Sen beni severdin vefasız güzel. Sen beni severdin vefasız güzel. Beni sevdiklerin boşu boşuna. O her gün ağlaman boşu boşuna. Ahuzar eyleyip her gün ağlama. Uzaktan bakıp da ne olur ağlama. Döktüğün gözyaşı boşu boşuna. O her gün ağlama boşu boşuna. Herkes zevkten söyler, ben de kederden. Herkes zevkten söyler, ben de kederden. Bir vefasız vurdu yaram içerden. Bir vefasız vurdu yaram içerden. Dert eksik olmaz ki benim sinemden. Dert eksik olmaz ki benim sinemden. Sürmesen elini boşu boşuna. Verdiğim emekler boşu boşuna.